Arkadaşlar, vefat eden Ece Güler hakkında adli tıp raporunu bekledim konuşmak için. Kendisi kurşun döküyor, tarot bakıyor, fal baktığı söyleniyordu. Zaten bunun en başından beri biliyordum. Çünkü kendisi zaten ortak tanıdıklarımız, ortak takipleştiğimiz insanlar var kendisiyle. Şimdi bakın, kendisini tanımıyorum. El aldı mı almadı mı bilmiyorum ama size açık bir şekilde söylüyorum. Biz insan alemindeyiz ve Allah alemlerin Rabbi diye geçer bakın Kur'an'da. Cinler alemi var, cinlerin içinde kendi kabileleri var, farklı alemler, ruhlar alemi var. Hangi dine inanırsanız inanın, bizler bu alemde yalnız değiliz ve bir başka alemle kart vasıtasıyla ya da işte muska vasıtasıyla iletişime geçmek, geçmeye çalışmak, onlara bir şeyler yaptırmaya çalışmak çok sakıncalıdır. Her zaman söylerim. Bakın her zaman söylerim. Bizlerde el almak diye bir kavram vardır. Kurşun dökmek için. Bu kendi kendinize evde dökün, eğlenin. Ona ben bir şey diyemem tabii ki. Tarot bakmak isteyeni ben elinden kolundan tutamam. Ama bunu bir başkasının aklını okumak, bir başkasının düşüncelerini okumak, geleceğini görmek için düzenli bir şekilde yaparsanız şayet bir yerden sonra etkilenirsiniz. Şayet el almadıysanız. Bakın benim anneannem, annem, teyzem, ben, benden kızım. Bizler bir dizilim olarak zaten bununla uğraşıyoruz. Bizler bir dizilim olarak fal bakıyoruz. Kurşun döküyoruz. Ama ve lakin tekrar söylüyorum size. Kadının ölümünü tarotla bağlaştırmak, kadının ölümünü falla bağlaştırmak çok yanlış. Kadının adli tıp raporu yayınlandı. Yayınlanana kadar da beklemiştim zaten. Şimdi sizlerle paylaşıyorum. Bu şekilde. Orada neler yaşandı? Dere kenarında neden susuz kaldı? 5 gündür aç, analitik şok var, hipotermi var. Hani ormana gidiş sebebi belli. Evet, yaşadığı bir mobbing, kendi sıkıntılarını atlatmak için ormana gitmiş. Ama orada gerçekleştirdiği meditasyon, astral seyahat nelere sebep olmuştur? Ve yani doğurduğu sonuç da belli. Lütfen, lütfen, bak tekrar söylüyorum, lütfen kendi başınıza deneyimlemek istediğiniz ve seansını vermek istediğiniz şeyleri tekrar tekrar gözden geçin. Evet, astral seyahat çok eğlenceli gibi görünüyor. Başka aleme git, başka alemde gez, toz. Bunlar çok sıkıntılı işler. Samimi söylüyorum, çok sıkıntılı işler. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Allah ailesine sabır versin. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Onu da anmak istedim bu arada, vesile olmuş oldu. Bütün tarot, astroloji, hacılık, hocalık, her şeye uğraşan herkesi çok seviyorum. Hepsine kapım her zaman açık. Hepsine her zaman arkadaşıyım. Ama sizler bu işi kendi başınıza yapmak istiyorsanız eğer, kendi başıma işte kurşun dökmek istiyorum, kendi başıma fal bakmak istiyorum, ne olacak içimden geçenleri söyledim gibi. Lütfen bu işin sonunun nereye gideceğini, nerede durmanız gerektiğini, nerede artık size ağır geliyorsa, baş ağrısı yapıyorsa, yıldızınız düşüyorsa, her sesten korkmaya başlıyorsanız, titriyorsanız bir yerde bırakmanız gerektiğini bilin. Sizleri çok öpüyorum. Ece'nin sevdiklerine, sevenlerine, ailesine tekrar